Evet, hazır mıyız kardeşler?
Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve mişenille yusebbihu bihamdihi. Dün zarf için söylediğimizin aynısı şey içinde geçerlidir. Cümle içinde nedir geçerlidir? Nasıl ki zarfın önüne zarfın lüzumu isteyen bir şey geçtiğinde, yani müpteda geçtiğinde zarf ona ne oluyordu illa haber oluyordu. Mevsul ne yaptığında geçtiğinde zarf ona ne oluyordu? Sıla oluyordu.
Salam oluyordu.
Çünkü bu iki durumda zarfın önüne zarfın lüzumu isteyen bir şey ne yapıyordur? Geçiyordur. Çünkü müpteda habersiz kalamaz, mevsul da sılasız kalamaz.
Geçiyordu.
Ama onun lüzumlu isteyen bir şey ne yapmasaydı? Geçmeseydi. Bakıyorduk zarf açık bir marife bağlı olduğunda ne oluyordu? Hal oluyordu. Açık bir nekire ne yaptığında bağlı olduğunda şey oluyordu, sıfat oluyordu. Açık olmayan marife, açık olmayan bir nekire ne yaptığında bağlı olduğunda hem sıfat hem de hal oluyordu.
Evet.
Açık marife, açık olmayan marife, açık nekire, açık olmayan nekire ne olduğunu kalkıp anlatmıştı.
Evet.
Böylece.
Aynı zarf için anlattığımız bu hükmün aynısı şey içinde geçerlidir. Cümle içine geçer.
Cümle için.
Yani bir cümleden önce cümleyi lüzumlu isteyen bir müpteda ne yaparsa geçerse. Örneğin Zeydun kâme ebu. Zeydun terkibinde nedir? Müptedadır.
Mübteda.
E mecbur kâme ebu cümlesi diyecek ki adamı şeysiz mi bırakacağız, habersiz mi?
Habersiz.
Ben en iyisi bu kâme ebu cümlesini toplayın, onun şeyi yapın, haber yapın.
Haber.
Başka bir ihtimal yoktur. Ve ce'ellezi kâme ebu. E ellezi geçmiş. E kâme ebu cümlesi ne yapmıştır? Gelmiştir. Kâme ebu cümlesi yapıyor. Ellezi mevsulü mevsulü sılası bırakamazsınız. Beni ne yapacaksınız? Ona sıla yapacaksınız.
Evet.
Onu lüzumlu isteyen bir şey ne yapmasa geçmese. Biz baksak cümle açık bir marifeye bağlıysa hal yapacağız. Açık bir nekire nedirse bağlıysa sıfat yapacağız. Açık olmayan marife, açık olmayan nekire kalkıp bağlıysa hem sıfat yapacağız hem de hal yapacağız.
Hem de hal.
Yani o zaman dün okuduğumuz zarf için okuduğumuz hükmün aynısı kim için de geçerlidir? Cümle içinde nedir? Geçerlidir. Tamam kardeşim?
Böylece.
Oldu mu inşallah? Ve kezalike şey gibidir, zarf gibidir. Kezalike şey işarettir. Zarfa işaret. Ve kezalike yani zarf gibidir.
İşaretler.
Hükmül cümleti şeyin hükmü, cümlenin hükmü. Ba'de hadil erba'i bu dört şeyden sonra cümlenin hükmü. Oldu mu inşallah?
Böylece.
Bu dört şeyden sonra cümlenin hükmü de aynı şey gibidir. Zarf gibidir.
Zarf gibidir.
Niye dedi bu dört şeyden sonra? Bırak arkadaşım. Çünkü kaç şey var? Dört şey var. Açık marife, açık olmayan marife, açık nekire, açık olmayan nekire. İşte bu dört şeyden sonra oldu mu cümlenin hükmü aynı şey gibidir. Zarf gibidir.
Zarf gibidir.
Oldu mu inşallah? Ve kezalike kime işaret edeceksiniz?
O zarfa
Zarfa, zarf gibidir. Hükmül cümle. Cümle hükmü ba'de hadil erba'i bu dört şeyden sonra. Niye dört şey dediğini anladım inşallah. Çünkü dört.
Böylece.
Bu dört şeyden sonra cümlenin hükmü de aynı şey gibidir. Zarf gibidir.
Zarf gibidir.
zarf gibi.
Misalu sıfatı şeyin örneği, sıfatın örneği. Demek ki sıfatın örneği ise demek ki açık bir şeyden sonra gelmiş, nekireden sonra gelmiş kişi olmuş sadece.
Sonra gelmiş.
Sıfat olmuş.
Kavluhu Teala. O sıfatın örneği Allah-u Teala'nın şu sözüdür. Vettekû, korkun, çekinin, yevmen. O günden çekinin. O gün ki, o gün ki turcaune döndürüleceksiniz. Fihi o günde döndürüleceksiniz. İlallah kime döndürüleceksiniz?
Allah Teala.
Allah'a. Allah'a döndürüleceğiniz günden şey yapın, çekinin. O gün çetin bir gün olacak. Oldu mu? O zaman o günden şimdiden şey yapmaya başlayın. Korkmaya başlayın. Şimdiden o gün için hazırlık yapın. İçinde Allah'a döndürüleceğiniz günde, ya bir gün gelecek, o gün şeye döndürecek. Allah'a döndürecek.
Allah'a
O diriltme vaktinde var ya, işte o günden ne yapın?
mesela.
Hesap verme günahı. O günden ne yapın? Çekinin. Çekinin, korkun. Şu andan tedbirinizi alın.
Allah.
Oğlum, o gün çetin bir gün kalkıp olur. Ayet budur. Çok güzel bir ayettir. Oldu mu inşallah? Tamam.
Mesela.
Şimdi yevmen o günden korkun. O gün ki, o gün ki turcaune fi ilallah.
Gün ki
O turcaune fi ilallah manaca şeye bağlıdır. Yevmene var.
Bela.
E yevmen açık bir nekiredir.
bağlıdır.
Bela.
Açık bir nekiredir derken o marifelerden biri
Değildir.
Değildir.
değildir. E açık bir nekiredir. Oldu mu inşallah? O zaman turcaune fi ilallah cümlesini kalkıp ne yapacağız terkibinde? Sıfat yapacağız. Başka bir ihtimal
Yok.
Yoktur senin.
oldu mu inşallah? Vettekû korkun, çekinin. Vettekû fiili emirdir. Oldu mu inşallah? Vav mahalle merfu rafi bir demme onun şey oluyor, fail oluyor.
Faili.
Yevmen oldu mu inşallah? Yevmen lafzen mensup nasfetha mef'ulu bihidir.
Allah.
Zarftır. Takıyoruz, mef'ulu fidir demeyin.
Bela.
Oldu mu inşallah? Zarftır. Takıyoruz, mef'ulu fihidir demeyin.
Bela.
Sanki amrenin terkibini yapıyormuş gibi lafzen mensup nasfetha mef'ulu bihidir diyorsunuz.
Bela.
Yevme ittekunun şeyi değilse de ittekunun mef'ulü bihisi.
Nasıl ki heh yevmen. He, mef'ulu bihisidir. Sanki vettekû yevmen değil de vettekullaha yapıyorsunuz.
Bela.
Vettekû çekinin, Allah'a kimden çekinin?
Allah'tan çık.
Nasıl ki Allah'a geldiğinde zarftır, şudur, budur bir şey diyor musunuz?
Demiyor.
Takılıyor. Ne diyorsunuz Allah'a? Lafzan mensup mef'ulu bihidir.
Mef'ulü bihi.
Buradaki yevmene siz siz olur, o der, yevmen gibi zarftır, sede falan şey ne yapılıyordur? Ta mef'ulu fi öyle değil.
Kılıyordur.
Bu yevmen normal bir isim olmuş. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Bela.
Yevmen sanki vettekullah şeyden çekinin yani. Allah'tan çekinin. Yevmen ne diyeceksiniz? Zarf marf da demeyin ha.
Lafzan Bela.
Düz lafzen mensup nasb fetha mef'ulu bihi oluyordur.
Sıfete ittekunun mef'ulü bihisi.
Oldu mu inşallah? Tamam.
Bela.
Heh. Her sakallıyı dede zannetmeyin. Bizim medresede zarflarda kalkıp bahsedince ama yevm gördüm adam diyor ki terkibinde illa mef'ulu fi yapacağım. Oğlum bir zaman mekanı gördüysen anlamında de olacak. Anlamında ne olacak?
De.
De olacak. Ve o de'yi veren fi de şey yapmayacak.
Zikredilmiyor.
Olmuyor. Ha, o zaman o zamanla mekanı ifade eden terkibinde şey oluyordu. Mef'ulu fi oluyordu.
Mef'ul
Ama bir şey zaman ve mekanı ne yapıyordu? İfade ediyor ama anlamında şey yoktur. De yoktur.
yoktur.
O da zaten şey değildir. Mef'ulu fi değildir.
Değildir.
Yani bizim talebeler var ama böyle yevmi gördüm ile terkibinde şey yapacak.
Mef'ul
Bazen bir tanesine diyorsun ki yevmul cumaati yevmul mübarekun terkibini yapsana. Bak anlama dikkat et. Yevmul cumaati cuma günü.
Günü.
Hangi mana var? Yevmul cumaati cuma
Günü.
Günü.
günü. Hangi mana var sizce?
Mübteda.
Mübteda.
Bela.
Nasıl cuma günü nasıl bir gündür? Yevmun mübarekun. Mübarek bir gün.
Dür.
Bu da nasıl bir mana var?
Haber.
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 İlk yevmul cumaati mübtedadır. İkinci yevmul oldu inşallah. Mübarekun onun şeyidir.
Haber.
Haber. Çünkü öyle bir mana var ki mübteda. Ama cuma gününde diye bir mana olsaydı, bir de o cuma gününde anlamını verince de o verilen fi de ne yapılmasaydı söylen,
O zaman zarf.
Mesela.
Olmasaydı
o zaman mef'ulü fi'dir. Bizim talebe ama yevmi gördüğünde hemen böyle kalkıp illa şey yapacak. Mef'ulü fi'le oğlum değil lan, manayla da biraz alakadardır. Oldu mu inşallah?
Bela.
E burada vettakû çekinin. Yevmen o günde mi çekinin?
Yoksa da o gün.
Yok, o günün kendisinden çekinin. Nasıl ki vettakû çekinin, Allah hakimden çekinin.
Allah'tan.
Allah. Vettakû çekinin, korkun. Yevmen o günde mi korkun?
Yok hocam.
Nedir?
O günün kendisinden
O günden.
Yani o günden mef'ulü bih manası vardır.
Mesela.
Oldu mu? Ama mana böyle olsaydı vettakû çekinin, yevmen o günde çekinin.
De.
Öyle bir mana olsaydı ki mana buraya müsait değildir. O zaman ben ne yapardım? Derdim ki yevmen zarftır. Mutaallık ediyoruz. Vettakû ya mahalle mesafesinde mef'ulü fi yapacaktır. Oldu mu?
Bela.
Öyle değil.
Öyle değil, mana öyle değil ki. Sanki vettakû çekin kork Allah'a şeyden kork.
Allah.
Nasıl ki Allah normal bir isimdir, mef'ulü bi yapıyorsun. Bu da yevmen normal isimdir. Lafzan mef'ulü bi yapacağız. Tamam kardeşim?
Evet.
Kolay anladın inşallah.
Bela.
Hı. Her yevmen memen gördün mü illa şey yapacağım, mef'ulü fi yapacağım demeyin ha.
Değil.
Oldu mu inşallah? Manayla alakalı. Ne olabilir öyle? Eğer anlamında bir de varsa ve o de'yi veren de şey yoksa fi yoksa o
Yok.
O zaman
zaman mef'ulü fi yapın. Ben demiyorum yapmayın ama öyle yapın. Her gördün. Adam yevmul cumat yevmul mübarek terkibini yaptığında kendisi de yapıyor bazıları. Yapınca şüpheye giriyor. Lan ben yevmi şey yaptım sanki mübteda haber yaptım. Lan bu şey olmuyordu. Zihninin bir yerinde illa bu yevm ile şey olacak.
Zar.
Yani mef'ul fi olacak. La öyle değil la manayla alakadardır.
evet.
Daha kardeşim olmuş. Ha burada da ne oluyor terkibinde?
Mef'ul.
Mef'ulu bi oluyor.
Mef'ul bihi.
Turcaune fi'li mudara bine meçhul. Fi'li mudara.
Ne meşhur?
Dolayısıyla fi'li mudara bine meçhul olduğu için o vav mahalle merfurafıda mı fail değil de ne diyeceksin?
Naib.
Naibul fail. Çünkü bine meçhul'e naib gelir. Fi harfi cerhi mahalle mecrur bi cer mecrur mutalak ediyor şey turcauneye. İla harfi cer Allah'ı lafzal mecrur bi cer mecrur mutalak ediyoruz kime? Turcaune. Mana ikisi de onlarla.
Bela.
Sonra diyeceksin ki turcaune fi ilallahi cümlesi, turcaune fi ilallahi cümlesi yevmenle alakadar değil miydi? O günkü böyledir.
Bela.
Ne diyeceksin? Mahallen mensup, nasbi fetha, yevmene ne oluyordu? Sıfat oluyordu.
Sıfat oluyor.
Niye mahallen mensup? Çünkü sıfat mevsufuna göre hareket ederdir.
Bela.
Vel hali yani misalul hali. Vel hali es sıfatinin
Bela.
Halin
üzerine azdır. Yani misalul sıfatı sıfatın örneği, vel hali bir de kimin örneği? Yani,
Hayır.
Halin
yani o misal hali. E, halin örneği ise demek ki yani bu illa şeye bağlıdır. Açık bir marifeye bağlıdır.
Allah.
bağlıdır.
E onun için. Kavluhu Teala, onun da sözü Allah-u Teala'nın sözüdür. Ve la temnun verme, testeksiru fazlasını bekleyerek verme.
Bela.
Anladın mı? Ha bunun birkaç manası da var ama Şırkıtır'ın verdiği manayı söyleyelim. Oldu mu? Şırkıtır bu manayı açıklıyordur. İnşallah okuyuruz. Ve la nedir? Ve la temnun ne yapma? Verme.
verme.
Nasıl verme? Sana hali kevninde nasıl verme? Testeksiru şeyi bekleyerek fazlasını Fazlasını bekleyerek kalkıp ne yapma?
Bekle.
Verme. Oldu mu inşallah? Bırak arkadaşım. İnsanoğlunun e, tabiatındadır. Kalkıp öyle diyelim ki birine vermekten çekinmiyor. Oldu mu inşallah? Oldu mu? Birine de vermiyor. Oldu mu inşallah? Hani diyor buna veriyor. Ya gerek yok. Ya benden hediye olsun. Görüyorsun gevezeyi. Oldu mu inşallah? Hiç kimseye de şey vermiyor hediye. Vermiyor. Oldu mu inşallah? Geliyor o şeye hediye. Hiç fark etmez. Oldu mu inşallah? Orada da bir gariban var. Oldu mu inşallah? Garibanın dövüp elindekini alacak. Oldu mu inşallah? Ama bir tanesi hiç gerek yok. O hocam benden olsun. Oldu mu inşallah? Niye? Niye yapıyor bu geveze biliyorsun? Çünkü biliyor ki diyor ben şu an buna verdim. Bundan bana daha ha, çok gelecek.
Çok gelecek.
Bu pis bir huydur. Allah-u Teala da kalkıp ikaz ediyor. Demiş verme. Neyi bekleyerek verme? Fazlasını. Bu kötü.
Bekleyerek vermek.
Oldu mu inşallah? Tamahkarlıktır. Oldu mu inşallah? Nice böyle Müslüman kardeş var. Kalkıp hiç hediye etmedi, hiçbir şey ne yapmıyordur? Vermiyordur. Ama bazılarına karşı maşallah adam bonkördür. Niye bonkördür biliyorsun? Oldu mu? Niye kalkıp şey yapıyordur, veriyordur? Oldu mu inşallah? Çünkü bu niyettedir. Ben buna ne yaparsam verirsem oldu mu inşallah?
Verirsen çok faydası olacak bana.
Ee, ondan daha şeyi gelecek. Fazlası gelecek. Oldu mu inşallah? Değil mi?
Sen.
Öyleler kalkıp var mıdır yok mudur? Oldu mu inşallah?
Vardır.
Öyle de var. Örneğin bir tane gariban var derse de bana kaleme ihtiyacım var. Kalem var mıdır? Oldu mu inşallah? Git kendine kalem al. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Ee, adam garibandır gerçekten de şeye ihtiyacı var. Ha. Git kendine kalem al. Oldu mu inşallah? Ee, bir tanesi de var ya kalem kimsenin kalemi yok. Biliyorum da onun da durumu iyidir. Oldu mu inşallah? Al bu kalem benden sana şey olsun. Hediye olsun. Oldu mu inşallah? Ya gerek yok bu sende kalsın. Oldu mu inşallah? Niye? Çünkü niye ona kalkıp veriyorum? Şey huyum var. Ben buna vereyim. Oldu mu inşallah? Ondan daha fazlası geldi.
Daha fazlası gelir.
Yarın da o da bana başka bir şey kalır. Diğerinde niye? Oldu mu inşallah? Çünkü diğerinden bir şey ne yapmıyorum? Beklemiyorum. Oldu mu inşallah? İşte bu kötü bir huydur. Ne şanstır. İnsanlarda da kalkıp bu var mıdır yok mudur? Var.
Vardır.
İşte bunun kötü huy olduğunu Allah-u Teala ayette kalkıp belirtmiş. Ve la temnun verme. Ne şekilde verme hali kevninde?
Fazlası.
Testeksürü şeyi bekleyerek fazlası. Yani bundan daha fazlası gelecek yani.
Mesela.
Beraber.
Bu şerikatlerin belirttiği manadır. Güzel bir manadır. Oldu. Başka manalar da vardı yani arkadaşım. Oldu mu? Verme verme sana hali kevni hangi durumda verme? Hangi durumda verme? Yani şeyi bekleyecek durumda. Fazlası bekleyecek.
Fazlasını.
La vav ma kabline zarayettir. Allah bilir. La la nahiyedir. La nahiye olduğu için temnun ne yapmıştır? Bak cezim etmiştir.
Etmiştir Seyda.
Temnun fiili mudariptir. Fail içinde gizlidir. O da nedir?
Bu ente de.
Entedir. Testeksürü o temnunun içindeki enteye bağlıdır.
Beraber.
Yani verme verme sen de hangi durumdasın? Sen git de hangi şeyini bekleme durumundasın.
Durumdasın.
Fazlasını bekleme durumu.
Fazlasını.
O testeksürü la temnun içindeki enteye şeydir.
Hadi.
E, bağlıdır.
Vardır.
E, ente de damirdir. Damir de marifelerin en marifesidir. Oldu mu inşallah? E, o zaman kalkıp cümle bir marife ne yapınca bağlı olunca sadece ne olacaktır?
Dolunca.
Hal olacak.
Hal.
Onun için ne terkibini yapacağım? Testeksiru fiildir. Fail içinde gizlidir. O da şeydir. Entedir.
Evet.
Testeksiru cümlesi mahalle mesnet fetha o la temnunun içindeki enteden şey oluyordur. Hal oluyordur. Tamam kardeşim.
Evet.
Oldu mu inşallah?
Ve misalu vuku'iha. O cümlenin vakı olmasının örneği ba'del ma'rifetil gayril mahdeti. Neyden sonra vakı olmasının örneği?
Açık olmayan.
Açık olmayan marifeden sonra vakı olmasının örneği. Açık olmayan marifeden sonra vakı olmasının örneği.
Olmayan marifeden sonra vakı olması
Ve misal vuku'iha, o cümlenin vakı olmasının örneği ba'del gayril mahdeti, ba'del marifetil gayril mahdeti, açık olmayan marifeden sonra vakı olmasının örneği. Oldu mu? Ya açık olmayan marifeden sonra vakı olduğu için kaç terkip olacak?
Mesela. İki yazıyor.
İki.
Yani hem hal olacak hem de sıfat olacak.
Hem de sıfat.
Oldu mu? İşte onun örneği kavluhu Teala, Allah-u Teala'nın şu sözüdür. Oldu mu? Kemethel himar, şey gibi, eşek gibi, yahmil, o eşek ki yahmilu ne yapıyor?
Eşek gibi.
Taşıyor. Esvaren kitapları ne yapıyor? Taşıyor. Kitapları taşıyan şey gibi.
Eşek gibi.
Eşek gibi.
Eşek gibi. Kitapları ne yapan? Taşıyan eşek gibi.
Eşek gibi.
O e, diyorlar şeyler içinmiş, Yahudiler için kalkıp ne yapmış, inmiş inmiş ama e, mefhumen geneldir ha. Ya bir alim var örneğin, oldu inşallah. Adam şey taşıyor.
Kitap taşı.
Kitap taşıyor. Oldu mu inşallah? Tamam arkadaş. Ama ne kendisine faydası var, ne millete şey var.
Faydası var.
İnsan ne der? Der ki eşek gibi sadece şey taşıyor. Nasıl ki eşeğin üzerinde kitap olursa o eşek o kitaplardan nasibini alır mı almaz mı?
Alması.
Eziyetten başka bir şey değil yani, öyle değil mi? İşte diyor o da aynı şey gibidir ha. Ya, kitaplar taşıyan şey gibi.
Eşek.
Eşek. İlim dedin mi insan kendine faydası olacak. O öğrendiğini kendi hayatında tatbik edecek. İlim dedin mi o öğrendiklerini başkalarının hidayeti için kalkıp ne yapacak? Sarf edecek. O zaman o kitaplar anlamlı olurdur. Yoksa oldu mu? Ne kendine faydan var, ne başkasına şeyin var, faydan var. Oldu mu? Aynı eşek taşıyan şey gibidir. E, nedir? Kitap taşıyan eşek gibidir.
Eşek gibi.
E, kitap, eşeğin üzerine şu an örneğin şey koyarsan, muğni muhtacı koyarsan oldu mu inşallah? Ne? Fayda mı bulacak orada? Yani oldu mu inşallah?
Kalmayacak.
Abdestin farzları altıdır bir de anırıyor, oldu mu inşallah? Nereden bilecek? Aynı onun gibi odur örneğin, öyle değil midir örneğin? Ha, o da aynı onun gibidir. Yani eşek gibi ama böyle elinde şey var, ha, kitap var. Hiçbir fayda ne yapmazdır görmez.
Vermez.
Gerçek ilim o okuduğundan kalkıp şey yapmaktır, faydalanmaktır, hayatında tatbik etmektir, başkalarının hidayeti için yapıyorsa e, üzerinde eşek, nedir? Üzerinde kitap olan eşek gibi e, dolaşıyorsun yani. Oldu mu? Tamam kardeşim.
Evet.
Mesela.
Bir de tefsir, yani tefsirde de geçiyor bu Yahudiler için kabirmiş. Onların ellerinde Tevrat vardı ama Tevrat'tan kalkıp faydalanmıyordu. Yani ama yani ayet sebebi nuzul her ne kadar bir şey olsa dahi yani şey olarak da yorumlanabilir. Genel olarak da ne yapılabilir? Yorumlanabilir yani. Oldu mu inşallah? Tamam.
Mesela.
Eyvallah, bu zamanda aynı böyle kemethel himari esfaren yahmil esfaren bayağı var yani. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Böyle insan Allah-u Teala eşek gibi oldu mu inşallah?
Mesela.
Değil mi?
Mesela.
Şimdi burada demiş ki şey gibi. Eşek gibi.
Eşek gibi.
Hangi eşek? Eşek oğlum, eşek eşek. Muhtarın eşeği mi? Burada böyle bir eşek mi kastedilir?
Yok.
Lan şey lan eşek eşek.
Mutlak selam.
Eşek dediğinde aklına ne geliyor? Avva. Ha buradaki eliflam eliflam eşedir ha. Cinstir. Şimdi kemesel himar. El himarın üzerinde eliflam var mı yok mu?
Var selam.
Evet.
Eliflam olduğu için marife midir değil midir?
Lafza marifedir.
Kim kimse kim dese ki el, el himar marife değildir, marifedir. El himar şeydir. Çünkü üzerinde eliflam var.
Marifedir selam.
Ama eliflamı şey olunca, eliflamı ne olunca? Cins olunca, eliflamı cins manen girdiği isim manen şeydir, nekiredir.
Cins olunca nekiradır.
Ondan belli birini şey yapmıyorsun, kast etmiyorsun.
Etmiyor.
O da bu açık bir marife midir?
Hayır.
Var selam.
Yani iki yönü var. Bir yönüyle marife, bir yönüyle şeydir, nekiredir.
Marifedir. Nekiradır.
Tam bir marife.
Değil
Değil.
E onun için gelecek cümleyi hem sıfat da yapabileceğim hem de hal da yapacağım.
Hem de halde.
Ke harf-i cer meseli lafzal mecrur kese Allah bilir kime takılıyor, bakmak gerekir.
Evet.
El himari lafzal mecrur celbi kese şu oluyordur. Mudaf fiile oluyordur.
Fiili.
Oldu mu inşallah? Tamam arkadaşım. Yahmilu fiildir. Oldu mu inşallah? Faili içindedir. Huvedir şeye gidiyor. Himara gidiyor. Esfaren lafzal mesele fetha şu oluyordur. Mef'ulu bihi oluyor. Yahmilu taşıyor eşek. Esfaren oldu mu inşallah? Tamam arkadaşım.
Bala selam.
Bir de bizim bazı birisi vardı. Yahmilu örnek verdiğimiz alime götürüyordu. Örnek verdiğimiz şeye götürüyordu.
Alimi.
Lan oğlum sen cümleyi şeye sıfat yapacaksın.
Ya himara sıfat.
Himara, cümleyi himara sıfat yapınca mecbur o cümleden o himara şey dönmesi gerekiyor.
Damir.
Adam o hikayenin şeyine o kadar dalmış ki kemesel himar şey gibi
Eşek gibi
Eşek gibi.
yahmilu o şey taşıyor.
o
Alim taşıyor. Lan oğlum yahmilu esfara terkipte şeye terkip yapacaksın yani.
Eşek.
Şey, o da damir ona dönmesi gerekiyor. Artık o hikaye boyutunu anlatınca işte kemesel himar eşek gibi yahmilu kim taşıyor? Eşek değil ha.
O alim.
Heh. O alim esfar. La öyle değil. Zaten biz diyoruz ki kitap taşıyan şey gibi. Yani o eşek şey yapması gerekiyor tabii.
Eşek gibi.
İşte onun durumu bunun gibidir yani.
Mesela.
Tamam kardeşim. Yahmilu fiildir, fail nedir? Huvedir şeye gidiyordur.
Himar.
Heh, oldu mu inşallah? Siz de o o canlandırmaya gidip alime göndermeyin ha. Esfar. Bir de zaten yani toplamına benzetmek istiyorsun. Kitap taşıyan bir şey varmış.
Eşek.
Ha işte onun durumu yeni diyorsun bunun gibidir ha.
Mesela.
Yahmilu fiildir, fail nedir? Huvedir, himara gidiyor. Esfarın lafzı mesfarın mef'ulü mevbihidir. Bu yahmilu esfaren cümlesi şeyin nedir?
Hayır.
Himarın hem sıfat.
Ee, hem sıfat yapalım. Heh. Mahalle mecrur kese şey oluyordur, sıfat oluyor ya da mahalle mesnet fetha şeye hal oluyor. Himara ne oluyor? Hal oluyor. Kaç şekilde oluyordur?
İki
İki şekilde oluyor. Ama burada buradaki tarif cinsi değil de buradaki tarif ahdi olsaydı. Ya buradaki tarifimiz şeye yöneliktir, cinsidir.
Bala selam.
Buna tarif cinsidir. Yani buradaki tarif şeyle alakalı, cins.
Cins.
Yani buradaki tarif cinsi değil de tarif şey olsaydı, ahdi olsaydı.
Ahdi olsa
Yani deseydi ki mesela himar, Allah dese ki aynı şu şey gibi.
eşek
Heh. Yani özel bir şeyi kastetseydi.
Anlamışım.
Eşeği.
Heh. O şu eşek ki şey taşıyor.
Tamam.
Kitap taşıyor.
Heh. Ha, kitap taşıyan şu a bu bu var a bu.
Eşek gibi.
O zaman tarifi ahdi olurdu. O zaman kalkıp yahmil asfar şeyden olmaktan başka bir şey olmazdı. Hal olmaktan başka bir şey
Hal
Hal Mesela.
olmazdı. Oldu bir şey. Tamam?
Merhaba.
Tamam.
Mesela.
Kolay mı inşallah? Bunun hakkında bir hikaye vardı. Onu da anlatayım. Ne oldu mu inşallah? Hava güzel. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Ee, mudafiletten normalde hal gelmesi sıkıntılıdır. Ama yani sonuçta bazı durumlarda mudafiletten şey geliyor.
Hal gelir.
Ama yani mudafiletten hal gelmesi şeydir yani.
Sıkıntılı.
Sıkıntılıdır. Ama Suyuti inşallah okuyacağız. Birkaç yerde mudafiletten şey geliyor.
Hangi?
Hal yani sonuçta geliyor ama şeyle var ha. Yani şart şurutlu sınırı var ha. Oldu mu inşallah? Bir tanesi de inat ediyor. Oldu mu inşallah? Diyor ki mudafiletten şey gelmez. Hiç şey gelmez.
Hal gelmez.
Hayır.
Ee, adam odaya giriyor. Bakıyor ki o çok bağırıyor. Mudafiletten hiç şey gelmiyor.
Hal gelmez.
Hal gelmiyor. Yani böyle bağırıyor. Ya o da yani diyor mudafiletten aslında şey gelir. Hal ama yani şey sınırlı oldu mu inşallah?
Hal gelir.
Tamam kardeşim. Ya o bağırıyor, çağırıyor. Cehaletinden var. Mudafiletten hal gelmez. Bu, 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 bu. Adam yandan geçince diyor kemesel himari yahmilu asfare. Oldu mu inşallah? Kemeselil himari yahmilu asfare.
Hal.
Oldu mu inşallah? Heh. Oldu mu yani? Anladınız cevabın şeyi.
Neresi?
Oldu mu inşallah? Hem o kadar boş boş cehaletinden ötürü boş boş bağırıyorsun. Elinde kitap var eşek gibi oldu mu inşallah? Ha, kemesel himari yahmilu yahmilu asfare sen terkibinde ne yapacaksın? He? Ya himara şey yapacaksın, sıfat yapacaksın ya da ne yapacaksın?
Hal.
Hal yapacaksın.
Hal.
Hiç bilmiyor musun ki işte kitap işte bak el himar da kemeseli neyi oluyordur? Muda. Heh.
Muzafiresi oluyor.
Demek ki mudafiletten de hal arada sırada ne yapabilir? Gele. Ha ben demiyorum ucu açıktır ama böyle gelebilir.
Gelirse.
Ama adam çok hoş bir cevap veriyor. Hiç onunla münazaraya girmiyor.
İki taraftan şey.
İki taraftan oldu mu yani? Çaktırmadan diyor sen de aynı o eşek gibisin oldu mu?
Eşek giysin.
Kitap var ama anırıyorsun boş boşuna. Niye böyle inat ediyorsun oldu mu inşallah? Bir karşı tarafı dinle. Adam diyor ki mudafilede hal gelir. Yok mudafilede hal gelmez. Oldu mu inşallah? Demek ki meğer o söyleyen kişinin cebinde örnek şey yapmayınca ol olmayınca bu girmiş içeri demiş ki kemesel himar yahmil esfara.
Hayır.
Ne uğraşıyorsun? Eşek gibi boş boşuna şey söylüyor. Güzel bir cevap vermiş ha.
Neyse.
Tamam kardeşim. Bazıları çok inat var. Ona bazen şey, ya diyorsun böyledir. Yok bağırıyor çok öyle değildir. Olmuş. Oldu mu? Bu adam da girmiş en azından bir örnek var demiş bu. Çaktırmadan çok güzel bir şey yapmış vallahi. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Oldu mu?
Neyse.
Feyinne çünkü bak el murada maksat bir himar şeyden maksat himardan maksat el cinsu şeydir.
Himardan Cins değil.
Yani belli biri eh, yani kemesel himar şey gibi, eşek gibi değil yani şu eşek gibi değil yani cins.
Eşek gibi
E ve zu tarifil cinsi, tarifi cins sahibi, tarifi tarifi cins yani onun tarifi şeye yöneliktir, cinse yönelik, ahde yönelik değildir.
cins sahibi cinse değil.
Tarifi cins sahibi, zu sahip, e, tarifi cinsi oldu mu inşallah?
Ne?
Tarif ve cins sahibi ve cinsi tarif sahibi.
Mesela.
Hangi manayı versen vereceksin?
Tersten o zaman.
Evet. Yani topluca medrese sahibi tarif ve cins sahibi yoksa cinsi tarif sahibi. Yani bunun tarifi şeye yöneliktir. Cinse yani, yani ahde yöneliktir.
Yönetir.
Cinsi tarif sahibi arkadan gelelim o zaman.
Ver.
Onun cinsi tarif sahibi.
Tarif sahibi.
Hulasa o, o, o isim ki tarifi şeyle olmuş. Elif lam ha, onu demek istiyordur.
Cins olmuş.
O yakrubu şey olur, yakın olur.
Yakınlaşır. Ver.
Minen nekireti yani ilen nekireti. Şeye yakın olur.
Nekre yakın.
Nekireye yakın olur. Oldu mu? Değil mi arkadaşım?
Mesela.
Heh. Karubenin karşısına gelen min şey anlamdadır. İla anlam.
İlaç.
Yani yakrubu minen nekiret yani yakrubu ilen nekiret.
Nekre.
Yani şeye yakın olur. Nekire.
Yakın olur sana.
Yakın.
Yani çünkü ondan belli bir ne yapılmadığı için, kast edilmediği için yani bir anlamda şey oluyor nekire.
Edilmediği için
Ama gerçek nekire
Değil.
değil mesela.
yani bir anlam. Onu zaten demiş yakrubu yani demeyin nekiredir ha. Yani şeye yakın oluyor ha.
Ver.
Nekire nekire olmuş.
Nekre yakın olur.
Vallahu alemu şey daha iyi bilir.
Allah daha iyi.
Allah daha iyi bilir. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Oldu mu inşallah?
Ver.
Vallahu alem niye söyledi ya? Oldu mu inşallah? Acaba bir şey insan bir şeyde tam emin olmayınca şey der örneğin. Allah alem yani normalde öyledir.
Allah.
Yani gerçi niye demiş diye insan irdeleyemez. Her zaman da insan Allah daha şey bilir, iyi bilir demese bir sıkıntı.
İyi bilir.
Ama şu an bizim örf adette ne oluyor? İnsan bir şeyde tam şey olmasa yani vallahi alem oldu mu inşallah?
Şüphe.
Ama değil yani. Vallahi alem gerçek illa o anlamda sözü değil. Yani Allah her şeyi ne yapandır? Bilendir. Ama biz şu an bizim örf adetimizde şey olmuş yani. Yani insan biraz biraz şeye girirse Allah daha iyi bilir.
Şüphe.
Vallahi alem böyledir. Oldu mu inşallah? Acaba adam gerçekten de yani böyle manayı hani Allah daha iyi bilendir onu ifade etmek için mi yoksa yani böyle gerçekten de bir şeyde şeye düştü, şüpheye düştü.
İyi bilir.
Oldu mu? He? Ondan ötürü mü dedi öyle?
Gösteriyor. Gösteriyor.
Belki ayet.
Yoksa örneğin ben dedim Allah daha iyi bilendir. Niye irdeliyorsunuz? Allah her şeyden daha iyi bilendir. Onu dedim. Oldu mu inşallah?
Belar.
E niye her gün söylemiyorsun? Niye bugün söylüyorsun? Oldu mu inşallah? Değil mi? Yoksa bir şeyde şüpheye düşmüş. He? Bilmiyorum vallahi. Tamam kardeşim. Bence bir şeyde çok şüpheye düşecek bir şey değil.
Ne?
Oldu mu inşallah? Tamam?
Mesela.
Evet. Oldu mu? Evet. Ve olanı söylemiştir. Yani Allah her şeyi yani daha iyi bilendir.
Daha iyi bilir.
Oldu mu inşallah? Heh, öyle yani. Tamam kardeşim.
Mesela.
Veya çaktırmadan gidin bu ayeti biraz şey yapın. Araştırın. Bir şeyler daha olabilir.
Bilir.
Oldu mu inşallah? Bir şeyler söylemiştir yani. Tamam?
Mesela.
Oldu mu?
Belar.
Ve misalu vuku'iha o cümlenin vakı olmasının örneği ba'den nekiretil gayril mahdeti. Açık olmayan nekireden sonra vakı olmasının örneği. Yani açık olmayan nekireden sonra vakı olduğu için yine terkipte yine ne olacaktır? Sıfat hem de hal olacaktır. Onun örneği bağlanması olması için nahvu yasak iyi olurlu.
Belar.
Yani çünkü nahvu gibidir. Şimdi onun örneği merartu ama böyle birden şey girmek hoş değildir ha.
Belar.
Anladın mı inşallah? Ya birden de giremezsin. Onun örneği merartu budur dersin. Onun örneği merartu birecün salihen yusallidir dersin.
Güzel.
Oldu mu? Ama nahu şunun gibidir dersen daha iyi olur bence.
Bir. Belar.
Değil mi kardeşim? Ya istiyorsanız nahu yazın, istiyorsanız yazmayın ama. Ama bağlantı için o, bir nahu iyidir. Şart değil yani. Onun örneği merartu birecün salihen yusallidir. Onun örneği budur. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim.
Belar.
Onun örneği oldu mu inşallah?
Budur.
Tamam.
Keşke hepsinde nahu olsaydı. Diğerlerinde de hoş yapmamış. Misal sıfatı, sıfatın şeyi örneği kavlu Teala. Sanki yani başka şey yoktur.
Evet.
Nahu kavlihi Teala. Onun örneği bu ayettir. Bu sözdür. Yani nahu olsa daha böyle şey olduğunu belirtiyor. Yani bu o örneklerden biridir. Yani bunun gibidir. Yani niceleri de var.
Evet.
Keşke diğerlerinde nahu olsaydı. Gerçi önemli değil ama olsaydı iyi olurdu. Ya diğerlerine dikkat ediyor. Misal sıfatı kavlu Teala. Sıfatı ne? Allah'ın bu sözüdür. Oldu mu şu an? Nahu kavli yani Allah'ın şu sözü gibi.
Gibi.
Yani bu bir örnektir yani. Oldu mu? Tamam arkadaş. Önemli değil. O diğeri de oluyordur yani.
Maalesef.
Zaten böyle şeyler takıntı yapmamak gerek. Maksat bellidir zaten. Tamam kardeşim. Ama keşke burada da bir nah olsa. Hatta diğerlerinde de bir tane şey olsaydı.
Maalesef.
Nah olsaydı daha iyi olurdu. Oldu mu? Merartu geçtim bir reculun salihin. Salih bir adamdan ne yaptım?
Geçti.
Nasıl bir adam? Hangi bir adam? Salih bir adam.
Salih.
O salih adam da şey kılıyordu. Yusalli ne yapıyordu?
Namaz.
Namaz kılıyordu. Merar fiil tu mahalle merfinde fail. Bir reculun carme bir harfi cer. Reculun lafzı mecbi secmez mutalak ediyoruz merartu ya.
Evet.
Arkadaşlar. Salihin lafzal mevcut bir kese şey sıfatı oluyor.
Racunun sıfatı oluyor.
Ha, şimdi yusalli cümlesi geldi. Anladın mı? Yusalli cümlesi de recül-i saliha bağlıdır. Bırak arkadaş. Recül nekire midir, marife midir?
Nekiredir.
Nekire. Çünkü o marifelerden biri.
Nekire.
Değildir.
Değil.
Ama hala yusalli cümlesi gelmeden önce ona salihin şeyi geldi. Sıfatı geldi.
Sıfatı geldi.
Salih bir adam. En azından şey olmayanlar çıktı. Salih olmayanlar çıktı.
Salih olmayan.
Ama salih bir adam da hangi adamdır ne belli midir? Bu da salih adam.
Yok olsun.
Dünyada nice salih insanlar da var. En azından dünyada ama şey olmayanları çıkarttı.
Salih olmayanlar.
Yani ama salih insandan da maksat hangisidir? Kalkıp he?
Belli değil.
Yine nekiredir. Ama en azından bir grubu ne yaptığı için çıkar.
Değil.
İşte biraz marifeye yakın oldu. Onun için hal olur ne sıfat olur. Yusalli fiildir, fail nedir? Huvedir, şeye gidiyor. Reculuna ne yapıyor? Gidiyordur. Bu cümle sıfat yaparsak mahalle mecebe keser. Reculuna şey oluyor, sıfat oluyor. Hal yaparsak mahalle mesnefete şey oluyordur. Hal oluyor, reculdan hal oluyordur. O zaman cümlenin hükmü aynı ne gibi oldu?
Zarf.
Zarf gibi oldu.
Zarf gibi.
Bir önceki okuduğumuz zarf gibi oldu. Yeter oraya kadar. Allah muvaffak eylesin. Dersiniz zor değil.